Yeni Çağ, Arslan Bulut. Başlık: Radyasyon hızıyla bulaşan cehalet. Lösemili Hastalar Derneği Kurucu Başkanı Profesör Doktor Fevzi Altuntaş, iki bin yirmi dünya kanser istatistiklerine göre yılda yaklaşık yirmi milyon yeni kanser vakası görülüyor. on milyon kişi de kanser nedeniyle yaşamını kaybediyor dedi. Peki kansere sebep olarak neler gösteriliyor? Altuntaş bilinen tespitleri tekrarladı ve sigara, alkol, hareketsiz yaşam, sağlıksız beslenme, güneş ışınlarına fazla maruz kalma kanserde önemli risk faktörleridir. Bu risk faktörlerini ortadan kaldırarak kanserlerin yüzde yetmişi kadarını önleyebiliriz diye konuştu. Hepsi tamam da mesela sağlıksız beslenmek nedir? Veya soruyu şöyle soralım. Türkiye şartlarında sağlıklı beslenmek mümkün müdür? Mesela et fiyatlarından dolayı protein yetersizliği söz konusu mudur? İçtiğimiz su, yediğimiz yemek, soluduğumuz hava sağlıklı mıdır? Ve gözle görülmeyen elektromanyetik dalgalara sürekli maruz kalmak kanser vakalarındaki artışın asıl sebebi değil midir? Elektromanyetik dalgalar akvaryumu içinde sadece insanlar yok ki. İnsanın gıda kaynağı bitkiler ve hayvanlar değil midir? Hayvanlar ve bitkiler de elektromanyetik dalgalardan etkilendiğine göre içinde bulunduğumuz ortamda sağlıklı beslenmek nasıl mümkündür? Temel kanserojen etki radyasyon iken konunun uzmanları neden hep sebep sıralamasında sigara ve alkolü birinci sıraya koyuyor? Yanlış anlaşılmasın. Elbette sigara ve alkol de kansere sebep olur ama en etkili sebep neden gözden kaçırılıyor? Yine yanlış anlaşılmasın. Bu soruları sadece alıntı yaptığım Profesör Doktor Fevzi Altuntaş'a değil, konuyla ilgili bütün uzmanlara soruyorum. Altuntaş'ın verdiği diğer önemli bilgiler özetle şöyle. Kanserden ölümlerin iki bin otuza kadar artış göstermesi bekleniyor ama yenilikçi tedavi yöntemleriyle özellikle bazı kanser türlerinde ölüm oranları azaldı. Örneğin, rahim ağzı kanserine bağlı ölümler yüzde altmış beş civarında azaldı. Lenf bezi kanserlerine, lösemilere bağlı ölümler de ciddi düzeyde azaldı. Kart, hücre tedavisi çığır açan bir tedavi. Kısa dönem sonuçları yüzde doksan düzeyinde başarılı. Orta ve uzun vadeli sonuçlarının da görülmesi gerekiyor. Lenfoma da erken teşhis sayesinde yüzde doksana kadar tedavi başarısı sağlanabiliyor. Sebebi bilinmeyen ateş, son altı ayda yüzde on üzerinde kilo kaybı, lenf bezi büyümesi gibi belirtiler de mutlaka bir uzmana başvurmak gerekir.
Dikkatimi çeken bir konu daha var. Yılda on milyon can kaybı ne demektir? Dünya Sağlık Örgütü pandemi denilen son grip salgınında ölenlerin sayısının altı milyondan fazla olduğunu söylüyor. Yanlış tedaviyle öldürülenler de bu rakama dahil. İnsanların çoğu aşırı ilaç yüklemesinden öldü. Kanserden ölümler daha fazla ama mesela radyasyon konusunda dünyada hiçbir önlem alınmıyor. Oysa radyasyon doğrudan elektromanyetik dalga ile bulaşabileceği gibi havadan, sudan ve gıdadan da bulaşabilir. Radyasyon bilinen bütün virüslerden daha bulaşıcıdır. İnsandan insana da yaklaşmak suretiyle geçer. Öyleyse kanser, radyasyon esas alınırsa en bulaşıcı hastalık değil midir? Asıl bu konuda bütün dünyada olağanüstü önlemler almak gerekmez mi? Tabii depremin ve seçimlerin konuşulduğu bugünlerde tıbbi bir konuda yazı yazmak garip gelebilir. Fakat nasıl ki kanser ve radyasyon ilişkisi gündemden kaçırılıyorsa, ülkeleri yönetenler pek çok konuda gerçek bilgileri açıklamıyorlar. Sinan Ateş'in katledilmesinde olduğu gibi, İYİ Parti İstanbul İl Başkanlığı'nın kurşunlanmasında olduğu gibi, son olarak C H P İstanbul İl Başkanlığı'nın yine sabaha karşı kurşunlanmasında olduğu gibi, H D P ve Hüdapar ile ilgili gerçeklerin saklanmasında olduğu gibi, yalanlarla güçlendirilmiş cehaletin radyasyondan daha hızlı yayılmasında olduğu gibi. Bu sebeple aklımızı kullanmaktan başka çaremiz yoktur. Sesli Gazete'yi dinlediğiniz için teşekkürler. Günü ve gündemi kaçırmak istemiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.